Anjiyografi, koroner anjiyografi, kalp damarlarında tıkanıklık, daralma var mıdır? Hastanın göğüs ağrısının e, sebebi kalp damarlarındaki tıkanıklık mı? E, bunu anlamak için. Kalp kriziyle gelen hastalarda erken tanı ve tedavi amaçlı yapılan bir görüntüleme yöntemidir. Hasta polikliniğe göğüs ağrısıyla gelmişse burada daha çok bir tanı amaçlı koroner anjiyografi yapılırken acil servise bir kalp kriziyle gelmişse hem e, tıkalı olan damarın tespiti hem de tedavisini yönlendirmek amacıyla anjiyografi yapılabilir. Anjiyo sonrası hastalarda çıkan duruma göre e, stent koyduğumuz hastalarımız oluyor. E, bunların kan sulandırıcı ilaçları var. Bu ilaçların düzenli kullanılması çok önemli. Yine tansiyon, şeker, e, kolesterol değerlerinin takibi oldukça önemli oluyor. Anjiyo sonrası iyileşme süreci e, anjiyoyu yaptığımız bölgeye göre değişir. Femoral bölgede kasıktan yaparsak yani hastayı dört ila sekiz saatte ayağa kaldırırken şimdi e, yeni cihazımızla birlikte daha çok radyal yani el bileğinden anjiyo yapıyoruz. Bunlarda ise yaklaşık iki saat sonra hastayı ayağa, ayağa kaldırabiliyoruz. Aynı gün veya ertesi gün taburcu etme şansımız oluyor. Ben kendim genelde anjiyo yaptığım, stent koyduğum hastalara bir hafta, on gün, on beş gün içinde kontrole çağırmaktayım. Ve takibinde stabil seyreden, herhangi bir rahatsızlığı olmayan hastalarımı da üç ayda bir kontrole çağırıyorum.